Kafanızı çalıştırın. 30 bin kişi. Hiçbir partiye de...
AKP iktidarı Türkiye Cumhuriyeti düşmanıdır. Ama şunu bilsin ki Türkiye Cumhuriyeti 90 yıldır yaşıyor, 100 yılda yaşayacak, yüzyıllarca da yaşayacak, ilelebet yaşayacak.
Eyvallah.
Dünya var olduğu sürece yaşayacak. Eyvallah. Bu Sağlık Bakanlığı, Ziraat Bankası, valiliklerden TC'ye indirme ya onların gücü yetmeyecek, Atatürk ve İnönü düşmanlığı da onların kursaklarında kalacaktır. Çünkü onların yutacağı lokmalar değil, yutulmaz bunlar. Türkiye Cumhuriyeti son söz olarak yine söylüyorum ilelebet yaşayacaktır. Biz de bugün burada TC'yi Ziraat Bankası'na koyacağız. Ziraat Bankası'nda TC sürekli kalacak.
Biz İçişleri Bakanı'na Balıkesir Valiliği'nin önündeki TC ibaresinin ve Bursa Valiliği'nin önündeki TC ibaresini kaldırması üzerine Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkan Yardımcısı bir soru önergesi veriyor. Ve Sayın İçişleri Bakanı dalga geçer gibi boşluk bulunmadığını, Balıkesir Valilik tabelasının önünde boşluk bulunmadığını, o yüzden TC'yi koyamadıklarını söylüyor. Bu Türk halkının zekasıyla alay etmektir. Bir ülke düşünün ki kendi kimliğini, Türkiye Cumhuriyeti'nin ibaresini boşluk bulunmadığı gibi mantıksız, boş bir gerekçeye dayandırıyor. Değerli arkadaşlarım, AKP iktidarı her yerde Türkiye Cumhuriyeti ibaresini yıpratmak için başından beri kafalarında başka cumhuriyet hesaplarını yaptıkları biz biliyoruz. Ama dürüst ve Türk halkına onurlu olmalarını istiyoruz. Şimdi ben buradan seslenmek istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusu, o çivisi, burada Kuvayi Milliye topraklarında Mehmetlerin kurşunlarıyla, Kuvayi Milliye'nin ateşiyle çakıldı o TC ibaresi. Bu topraklar Balıkesir toprakları. Özgürlük ve bağımsızlığın Kuvayi Milliye ruhunun TC'nin temelinde Balıkesir halkının harcı vardır. O TC'yi size biz söktürmeyiz. O TC'leri Balıkesir Valiliğinin önünden, Türkiye Cumhuriyeti Ziraat Bankası'nın önünden söktürmeyiz. O TC ibaresi ne Tayyip Erdoğan'ın ne Muammer Güler'in değil. İnönü'de, Sakarya'da, Dumlupınar'da oluk oluk kan akıtarak Türkiye Cumhuriyeti'nin ibaresini Mehmetçikler çaktı bu ülkenin önüne. Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunun sahibiyiz. Hangi etnik kökenden, hangi inançtan gelirse gelsin, İzmir'den Van'a kadar, Samsun'dan Hatay'a kadar tüm yurttaşlarımızla bu topraklarda kardeşçe barış içerisinde ama özgürlük ve demokrasi içerisinde birlikte yaşamayı savunuyoruz. Ama hiç kimse Türkiye Cumhuriyeti'nin tapusunu, Bu ülkenin kimliğini yıpratmak haddine düşmesin. O nedenle biz bugün bu TC'yi ziraat bankalarının tümünün kapılarına çakacağız. Ve buradan çağırıyoruz. Türkiye Cumhuriyeti ile uğraşmayın.
Ya onun artık altını sökme.
Abi sen aç.